İlk önce şuradan bir başlayalım. Bakalım neymiş? Senden ne bekliyormuş? Şimdi muhtemelen aranızda ayrılmış olanlar vardır ya da beraber de olabilirsiniz. Ya bir ayrılık istiyor bu kişi ya da bu ayrılığı bitirmek istiyor. Belki burada önce sizden bir hamle bekliyor olabilir. Ya da siz artık ona tamamen bütün kapılarınızı kapattınız. Artık hiçbir şekilde birleşmek ya da bir araya gelmek istemiyorsanız ona bir şans vermenizi istiyor bu kişi. Ee, ya da işte çok fazla baskılama uyguluyorsanız özgürlük istiyor. Yani onun alanını genişletmenizi istiyor olabilir. Ve burada hiçbir şekilde, hiçbir konuda ne kendini ne de sizi suçlu hissetmek istemediğinden bahsediyor. Yani siz onu sürekli suçluyorsanız artık bunu yapmamanız gerekiyor. Çünkü diyor ki biz zaten bir ayrılık yaşadık. Ben ondan bir şans da istedim. Ee, o bana bu şansı vermedi ya da vermiyor. Ee, özgür olalım o zaman. İkimiz de ne istediğimizi bildiğim, bilen insanlarız. Bu ilişkiye bir şans verelim. Yeniden ilişkimizi özgürleştirelim. Ee, burada ne ben, beni suçlamasın. Yani her konuda tek suçlu ben değilim demek istiyor aslına bakarsanız. Ve burada sizden beklentisi bu yönde. Şimdi Afyon kartıyla sevgili Katina'da e, düşünmek için birazcık ona zaman vermeniz gerekiyor. Yani ona bir alan tanımanız gerektiğini söylüyor. Farklı şeyler yapmak istiyor. Kötü olayları unutmak istiyor. Üzüntüleri atlatmak istiyor. Fakat bunu anlaşılan yapamıyor. Burada bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsanız bu bağımlılık enerjisinden de çıkmanızı istiyor. Ve burada kız çocuğu geliyor ya da çocuk olarak değerlendirebilirsiniz. Belki e, çok fazla yalnız, çocukluk travmaları var. Belki çocuklarıyla ilgili sıkıntıları var. Buna anlayış göstermenizi istiyor. Ve fareler kartıyla diyor.